Bir mobilya mağazasında tüm eşyalara etiket fiyatı üzerinden aynı oranda indirim yapılmaktadır. Yukarıda fiyatı 300 TL olan masanın indirimli fiyatı 270. Ne kadar indirim uygulanmış o zaman arkadaşlar? Bir hesaplayalım bunu. 300 eksi 270'ten 30 indirim uygulanmış. O zaman diyor ki hangi eşyanın indirimli fiyatı 495 olur. 300'de 30 indirim uygulandıysa bir kere arkadaşlar kaçta kaçı 10'a bölünmüş hali. Sonu 0 olması lazım. 0 değilse bunu işleme bile tabi tutmaya gerek yok. 500'deki indirime x diyelim. Buradan 10'da biri bu da 10'a bölünecek. X'imiz ne yapar? 50. Bunun fiyatı ne yaptı o zaman? 450 yapmış oldu. Bu olmadı. 550'de ne demiş olacağız arkadaşlar? X arıyoruz. 300'de ne kadar indirim yapılmıştı? 30 TL. 10'a bölünmüş. Bu da 10'a bölünmüş. X'imiz ne gelir buradan? 55. 550'den 55'i çıkarttık mı 495 geldi mi? Evet geldi. O zaman C seçeneğindeki gardıropta ne yapmış olur arkadaşlar? 550 liralık ürün indirimle beraber 495'e satılmış olur. Güneşli bir günde 180 santimetre olan ağacın gölge boyu 2,25'tir diyor. Buna göre aynı saatte aynı ortamda ölçülen boy uzunluğu gölge uzunluğuna eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Doğru orantılı olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. 180'de 225 ise 1 metre 70 santim ne demektir? 170 demektir. 170'de x deriz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 180x eşittir 170 çarpı 225. Burayı sadeleştirdik. X'imiz ne yapar buradan arkadaşlar? 17 çarpı 225 bölü 18. Buradan tam sayı gelmez. Bunu eledik. Diyeceğiz ki 180'de 225 ise 150 demek 150 demek. 150 de x. Burada 180x eşittir 225 çarpı ne demiş olacağız arkadaşlar? 150 demiş olacağız. Sıfırlar gitti. X'imiz ne yapar buradan? 225 çarpı 15 bölü 18. Hemen sadeleştirelim. 3'e böldük 6. 3'e böldüğümüz zaman 5 yapar. 225'i 5 ile çarparsak arkadaşlar 1125 bölü 6 yapmış olur. Bunu da bir bölelim. 1125'i 6'ya böldüğümüz zaman içinde bir kere var. Çarptığımız zaman 6 ne yapar burası? 52. 52'nin içinde 6 8 kere vardır. Çarptığımız zaman 48 ne kalır burada? 4. 45'in içinde 6 kaç kere vardır? 7 kere vardır. Burada 184 demiş. Bunu sildik o zaman.
Tekrar kuracak olursak oranımızı 180'de 225 ise 90'da x. Bu yarıya düşmüş, bu da yarıya düşer. 112,5 yapar arkadaşlar. C şıkkı da olmadı. O zaman D şıkkı cevaptır diye söylemiş olacağız. 180'de 225 ise 75'te x. Hemen işlemi yapacak olursak x çarpı 180 eşittir 75 çarpı 225. Buradan ne yapalım? Sadeleştirelim. 15'e böldük 12. 15'e böldüğümüz zaman burası 5. 3'e böldük 4. 3'e böldüğümüz zaman burası 75 yapar. X'imiz ne yaptı çarptığımız zaman burayı? Payda da 4 olur. 375 bölü 4. 375'te 4'e bölersek 93,75 cevabını buluruz. Cevabımız Denizli'dir.